Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allah. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allah. Rabbi yessir ve la tuassir. Sehhil aleyna bifadlike ya müyessir. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve nuran ve elhikna bis salihin. Amin ya mu'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak cümlemizi, analarımızı, babalarımızı, dua bekleyen bütün Müslüman kardeşlerimizi affı mağfiret eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu hepimizin evlatlarını, nesillerini, zürriyetlerini, damatlarımızı, gelinlerimizi çok ama çok hayırlı eylesin. Hepsinin dünyada, ahirette iyi yerlere gelmelerini nasip eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu onlardan hepimizi, onlardan hepimizi dualar alarak inşallah cümlesiyle beraber cennette buluşmayı da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmayı da nasip eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, sevgililer sevgilisi, önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleriyle beraber ders yapıyoruz. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Hem anlatan bu fakire hem siz güzel insanlara. Bunları dinleyerek inşallah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu, izini takip etmeyi, kurtuluşa ermeyi, muratlarımıza ermeyi, sonunda da inşallah imanı kamille huzura varabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin. Şimdi O güzel liderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde bize şöyle buyurmuşlar. Ya eyyühen-nas, ey insanlar! Hepimize umum olarak sesleniyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlara bu noktada sesleniş var. İster zengin ol, ister fakir, ister amir, ister memur, ister erkek, ister bayan, ister şehirli, ister köylü, ister efendim e, yabancı, ister yerli, hiç fark etmiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey insanlar dedi. Orada hemen frene basıyoruz, dinliyoruz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kurtuluşumuz için bize ne buyuracak? Çünkü bu hadis-i şerifin sonunda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bitiriyor. Buyuruyor ki şunları, şunları, şunları dört maddelik bildirecek bize şimdi. Bunları yapın. Sonunda da tedhul cennete biselam. Bunların sayesinde selametle cennete girersiniz. Esenlik içerisinde, sıkıntısız bir şekilde cennete efendim girersiniz. Kapağı atarsınız. Orada ebedi bir hayat sürersiniz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ne kadar güzel bir şey ya. Şu dünyamız ki yalan dünya, kısa bir dünya, hepimizin geldi geçiyor böyle bir dünya. Buralarda E Y T'den bir haber var mı? Hemen o taraftan bir şeyler bekliyoruz. Efendim dolarda, euroda, efendim, kiralarda, evde almada, ondan sonra yeni yapılan o e, beş yüz binlik konut projesinde falan onların haberlerine dikkat kesiliyoruz. Halbuki buradaki ebedi olan bir saadeti, mutluluğu, huzuru, Allah'ın en sevdiği adresi bize yakalattırıyor. Hadi buyurun onu dinleyelim şimdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim e, sözlerimizi inşallah hem güzel bir şekilde ifade edebilmeyi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi günümüze e, taşıyabilmeyi, onun ümmeti olarak hayata çok güzel bir şekilde fotoğrafımızı verebilmeyi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, komşusu cennette olabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Peki dersimize dönelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey insanlar, efşüs selam, selamı yayınız diyor.
Bu hadis-i şerifin dört maddesinin birincisinde, birincisinde gelen hemen ilk etapta selamı yaymak. Selam vermek çok önemli bir sünnettir. Tabi almak farzdır. Ama selamı da böyle sesli, gür sesle, eda ile vermek lazım. Selamun aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Alanda daha güzeliyle mukabele edecek. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu diye. Onun için selamı insana e, verirken heyecanlı vermek lazım ki karşı taraf da o heyecanı hissederek ve aleyküm selam diye bağırsın böyle. Oralarda efendim böyle bir heyecanlanma, bir adeta efendim pozitif enerji oluşsun. Eve girerken de aynı şekilde. Selamun aleyküm. Hanımına, çocuklarına selam veriyorsun. Onlar da mutlu oluyorlar. Böyle senin girişinden o efendim oradaki sinerji yayılıyor. Ondan sonra aa babamız, eşimiz geldi. Çok da güzel geldi. Bak ne kadar tatlı bir selamıyla beraber onlar rahatlıyorlar. Rahatlamaları da lazım. Dolayısıyla selamı yayınız. Hatta boş eve girdik, boş dükkana girdik, boş bir yerde olduğumuzda yine orada bir selam vereceğiz. O selam da nedir? Ettehiyyatı okuduğumuz Allah'ın melekleri var burada. Allah-u Teala'nın varlıkları var. Bizim göremediğimiz onlara selam vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyeceğiz. Yani normal insanların olduğu yerlere selamun aleyküm diyoruz ama efendim bu yerlerde ise esselamu aleyna, boş bir yere girdiğimizde, boş eve girdiğimiz zaman da selamsız bırakmamak için orada Allah'ın melekleri var düşüncesiyle esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyeceğiz. Çocuklara selam vereceğiz. Çocuklardan selam beklemeyeceğiz. Normalde onların bize vermesi tabii en uygundur ama e, öğretmemiz lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çocuklara da selam veriyordu. Biz de o sünneti yerine getireceğiz. Çocuklara da yollarda selam vereceğiz. Gençler yollarda oturuyorlar mesela, işte efendim böyle grup halinde bulunuyorlar. Selamun aleyküm diyerek onları bir canlandıracağız, heyecanlandıracağız. Camiye, cemaate, İslam'a, Kur'an'a çekmeye çalışacağız. Selam bir sevgi köprüsüdür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde buyuruyor ki bize La tedhul cenne hatta tu'minu. Yani siz cennete e, iman etmedikçe giremezsiniz. Yani cennet anahtarı iman etmek. Hep beraber şimdi söyleyelim bir iman anahtarını. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Diğerini söyleyelim, biraz daha uzun olanı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Rabbim son nefeste söylemeyi de nasip etsin inşallah. Amin, amin, amin. Sonra Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Bir. Sonra devam ediyor. Buyuruyor ki siz birbirinizde birbirinizi sevmedikçe gerçek iman etmiş de olamazsınız. Bütün Müslümanlar olarak birbirimizi seveceğiz. Seveceğiz. Yani memlekete bakmayacağız, efendim siyasete bakmayacağız, işimize efendim bakmayacağız, paramıza bakmayacağız. Kardeşim yakışıklılığına bakmayacağız. Müslüman kardeşim, mümin kardeşim seveceğiz. Yolumuz bu, sevgi. Dargınlık yok. yetmiş iki saat yani üç gün üç geceden sonra bir müminin bir mümine dargın durması helal değildir. Duramayız yani, mümkün değil. Dolayısıyla birbirimizi seveceğiz. Bu da nedir? İman etmenin bir yolu. Siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız buyuruldu bize. Çok acayip bir haber bu. Onun için severiz. Müminleri severiz. Severiz. Peki bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiyesi buyuruyor ki birbirinizi sevmeniz için size bir yol göstereyim. Efşüs selame beyneküm. Aranızda selamı yayınız. Tanıdığınıza tanımadığınıza selam verin. Selam çok önemli. Dolayısıyla selam vermek efendim bununla ilgili özel böyle çalışma yapmak lazım. Nasıl? Diyor ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh mübarek kitaplarımızda okuyoruz. Ee, Hazreti Ömer'in oğlu. Sünnete çok bağlı mübarek. Böyle çarşıya pazara çıkarmış. Şimdiki gibi değil tabii, şu anda çarşı pazarlar maalesef e, her türlü haram içerisinde barındırıyor. Ama o zaman, o zaman biraz daha temiz, daha böyle düzgün. E, bunu esnaf kardeşlerimiz yapabilirler kendi aralarında. Ondan sonra erkek erkeğe gidiyorlar. Kadın kadına olacak bir muhabbet yerleri de vardır. Erkek erkeğe selamun aleyküm, selamun aleyküm. Alışveriş yapmıyorsun diyorlar ona. Sen anlamazsın bu işlerden. Ben diyor selam vermek için gidiyorum diyor. Allah'ın efendim selamı duyulsun insanlar tarafından. Bu bir rahmettir. Bu bir efendim e, duadır. Bu duayı insanlara vermek için hiç alışveriş yapmasa bile mübarek o zaman çarşıya, pazara çıkarmış, esnaf ziyareti yaparmış. Selamun aleyküm demek için. Sen de geldin sabahleyin selamun aleyküm demek için şöyle bir dükkanlara dolaşabilirsin. Hem dua etmiş olursun, hem insanların efendim duasını almış olursun. Bir taraftan da pozitif bir enerji vermiş olursun. Sevgi köprüsü kurmuş olursun. Harika bir şey. Bunu değerlendirelim. Ee, sallallahu aleyhi ve sellemin sözüyle sizlere hitap ediyorum. Mübarekler. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, şu anda bizi takip eden kardeşlerimiz olarak hepinizin dünyasını, ahiretini mamur eylesin. Amin.
Buradan sonra buradan sonra hemen geçelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci madde olarak bize buyurduğu nedir? Ve at'imut ta'am. Yemek yedirin buyuruyor. Selamı verin dedi birincisinde, ikincisinde de yemek yedirin buyurdu. Yemek yedirirken de şuna dikkat etmek lazım. Böyle çok rahat efendim istediğini alabilen kimselere yemek yedirmek faziletli bir şey değildir. İkram yapabilirsin, ayrı bir konu. Ama zaten onu yedir, yedirdiğin zaman adam senin yedirdiğin yemekleri hep yiyor yani. Öyle aman aman bir dua etmez efendim Allah senden razı olsun deyip de e, sana sarılmaz. Kime yapacaksın daha çok böyle yetim, garip, kuraba, alamayan kimseleri bul. Onları yemek yedir, onları doyur, onların duasını al. Bu da ayrı bir güzelliktir. Cömert olmak yani. Yemek yedirebilmek. Efendim bazı insan yapamaz. Allah dünya kadar para vermiştir. Adam parasını sıkar. Efendim yatırır bankalara, efendim kasalara, oraya buraya yemek yediremez yani. Yani bu da Allah'ın bir lütfu keremi, Allah veriyorsa bize, cömert olabiliyorsak elhamdülillah diyelim. Bunu devam ettirelim inşallah. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yine soruyorlar da e, ey Allah'ın Resulü, eyyül İslam'ı hayrun? Yani İslam'da en hayırlı olan amellerden bahseder misin diye orada da buna benzer iki tane haber veriyor. Efşüs selam ve atimut taam buyuruyor. Yani selamı yayın, selam verin, selam verin tanıdığınıza tanımadığınıza, bir de yemek yedirin buyuruyor. Yemek yedirme olayını da gündemimize almamız lazım. Öyle efendim sen masrafa gir, on borçtan falan demiyoruz kredi kartlarıyla. Hayır efendim. Yani gücüne göre ama ikramcı ol ya, ikramcı ol yani. Bir simit, bir çöp efendim çay, ondan bir çorba falan böyle yapmaya çalış, yapmaya çalışalım inşallah. Allah Celle Celaluhu bu noktada yapamıyorsak bile yapan insanlara, efendim yapan kimselere destek verebilmeyi nasip eylesin. Bazen e, paylaşalım böyle efendim, muhabbet ediyoruz sizinle. E, çok güzel vakıflar var, dernekler var. İşte bunlardan bir tanesi İTTEF gibi, işte bizim İlkseç Vakfı'nın yerleri gibi. İlkseç Vakfı'nın e, o kadar iki bin beş yüz tane öğrenci hizmeti var. Bunlar gibi yerlerde yapacağımız nedir? Ben o öğrencilerin çorbasına nasıl katkıda bulunabilirim? elli lira, yüz lira bir adet gönderirsin ondan sonra. Veya iş yerine, evine bir tane e, sadaka kutusu koyarsın. Onu efendim verirsin. bir lira, iki lira atmak suretiyle çok harika olur. Damlaya damlaya göl olur demişler. Efendim hiç bilemezsin. Sen, sen yarın ahirette Allah katında zerre kadar hayır değerlendirilmiyor mu? Değerlendiriliyor. Onu yap, yapmaya çalışalım inşallah. Bazen telefonumuza mesaj gelir. İ H H'dan, işte efendim diğer şeylerden, kurumlardan.
Efendim Diyanet'ten vesaire. Şuraya on lira bağış yapın, yirmi lira bağış yapın diye. İnsan sonraya bırakmamalı. Hayır işlerini hemen anında yapmalı. Tuşlara basacaksın, yazacaksın işte doksan iki, yetmiş üç, işte otuz iki, yetmiş iki falan gibi. Tak efendim göndereceksin. Ta Filistin'e, kardeşlerine buradan ilaç gönderiyorsun. Buradan ekmek gönderiyorsun kardeşlerine. Yani sen ulaşmak istesen bile gidemezsin. Ama on lira toplanıyor bir havuza, oluyor bir milyon lira. Efendim kardeşlerimiz o işte görevli gidiyorlar, yatırıyorlar. Yarın mahşer gününde bir bakacaksın ki Allah Allah ne güzel ya, fazla yapsaydım keşke diyeceğiz yani. Diyeceğiz, diyeceğiz. Allah bu yollarda efendim bizi ayırmasın. Hem de coşkusunu, heyecanını, aşkını, sevdasını, hayır yollarının bize fazlasıyla versin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Geçelim yine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor ki üçüncü maddede Vesulül erham, yani akrabalarınızla alakanızı devam ettiriniz. Akrabalarınızla alakalarınızı, onlara yardım etmeyi devam ettirin buyuruyor. Bakın bu noktada çok dikkat etmek lazım. Akraba, annen baban zaten olmazsa olmazın. Sonra amcaların, halaların, teyzelerin, dayıların, efendim kuzenlerin böyle devam ediyor yan kollar. Ondan sonra e bunlarla ilgilenmek lazım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, aç mı, tok mu, iş buldu mu, efendim bir evlenecekti çocuğu, acaba efendim halledebildi mi, ona nasıl yardımcı olabilirim? Senin birebir belki efendim durumun müsait olmayabilir ama durum müsait olan kimseye başvurursun, aracı olursun, aynı sevabı alırsın. Ne kadar da güzel olur. Sakın bırakmayalım bunu yani. Akraba ile ilgini, ilgisini kesen kimseyi Allah-u Teala hiç sevmiyor, onlardan razı olmuyor. Hatta Allah-u Teala onlardan merhametini kesiyor. Sen mi akrabayla ilgini kesiyorsun? Sen neydin yani? Şimdi büyüdün de bir işte araban oldu, bir iş yerin oldu, efendim bir e, işte okullar bitirdin, ondan sonra e, akademisyen oldun. E, ne oldu yani? Ne oldu? Kendi geçmişini unutma, akrabalarınla bağlantını unutma diye bize te- ikazlar var. Akrabasıyla bağını kesen kimsenin Allah-u Teala rahmetini kesiyor, merhametini kesiyor. Onunla olan sıkıntılar başlıyor. Ama tam aksine akrabayla ilgini alakanı devam ettirdin, duanı aldın, dayından, teyzenden, halandan, amcandan vesaire. Allah Celle Celaluhu bu sefer sana hem ömür bereketi veriyor, ömrüne bereketler oluyor, hem de senin kazancına bereketler geliyor.
Yani normalde akrabaya giderken belki para harcıyorsun, bir de hediye yapıyorsun falan, ikram yapıyorsun. Buralarda giden gibi görünüyor ama Allah'ın sana vermiş olduğu orada bol ve bereket, çocukların hayırlı olması, dualar alman var ya, üf, uçurur. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Akraba ziyaretlerini yaparken çocuklarımız evde internetin başında, telefonun başında kalmasın. Onlar da gelsinler. Onlar da bu olayları görsünler. Onlar da bunları yaşasınlar, öğrensinler, ileride devam ettirsinler inşallah. Ve son nokta, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bize وَصَلُّوا وَالنَّاسُ نِيَامٌ. İnsanlar uyurken siz namaz kılın. Beş vakit namaz var. Bir de onun dışında Allah-u Teala Celle bizi beklemiş olduğu kulum, kulum benimle görüşmek istemiyor musun? Dediği en çok, en çok, en çok sevapların olmuş olduğu insanla gaflet uykusuna yatmış, geceliğin ikide efendim ancak uyumuş dizilerden, açık oturum, kapalı oturum onları seyretmekten ondan sonra e, hor diye uyumaya çalışmış. Sen ise saat en geç, en geç, en geç on birde yatıyorsun, beşte kalkıyorsun. altı saat uyku uyumuşsun, yeter. Allah bereket versin. Hemen çıkıyorsun. Şu anda altıda, altıda ne oluyor? Ee, imsak atıyor. Yani altıya kadar teheccüd namazı kılabiliyorsun. Tesbihini çekiyorsun, tevbe istiğfarını yapıyorsun, Allah ile görüşüyorsun, duanı yapıyorsun kendine, ümmeti Muhammed'e. Bu kaçırılır mı ya? Mübarek Ebu Derda Hazretleri buyurmuş ki, kabir karanlığına geceden iki rekat namaz hazırlayın. Oranın eğer nurlanmasını istiyorsan şimdiden kalkacaksın, hazırlık yapacaksın, bir şeyler yapacaksın. Dolayısıyla insan ne ekerse onu biçiyor. Bir de, bir de şunu söyleyelim aziz kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bize kış mevsimi, yani şu kış geceleri, kış günleri geldiği zaman müminin baharıdır diyor. Yani normalde soğuklar başlıyor. İşte efendim ya nasıl bahar olur? Onun açıklamasını yapmış mübarek. Diyor ki kış mevsimi olduğu zaman günler kısa olur, oruç tutabilirsiniz kolay kolay. Geceler uzun olur. Siz gece namazına rahat rahat kalkarsınız. Sabah namazına camiye rahat rahat çıkabilirsiniz. Dolayısıyla müminin baharıdır. Şimdi bunlar geldi mi? Geldi. Saat yedi buçukta akşam yatsı ezanı okunuyor. Saat sekizden sonra evine geldin. Yatsı namazından sonra namazı kıldın camide. E ona kadar çocuklarla otur, çay iç, muhabbet et. Gir yatağına, saat on yatağa kon.
Saat üç yataktan uç. Hadi sen saat üçte kalkın, dörtte kalk kardeşim, beşte kalk en geç yani. Dolayısıyla bunları kaçırmamak lazım. Bir gün Allah yolunda Allah rızası için insan oruç tuttuğu zaman bir gün yetmiş sene cehennemden uzaklaştırılıyor. Yani Allah Celle Celaluhu sen benim rızam için yemeği içmeyi terk ettin, efendim oruç tuttun diyor. Ne büyük bir olay. E şimdi imsak altıda attı. Akşam kaçta ezan okunuyor? altı yirmi geçe. Yani on iki saat içerisinde bir bakmışsın hop bir günlük oruç efendim kucağına altın top gibi düşmüş. Yani o senin efendim günlük telaşın oraya buraya koşuşturman şunu bunu anlamazsın bile. Kocaman bir oruç sevabı almış oluyorsun. Bunları kaçırmayalım. Bu efendim güzellikleri Allah imkan olarak vermiş. Yarın arayabiliriz. Allah aratmasın tabii de ama ömür gidiyor. Efendim her gün ahirete yaklaşıyoruz. Hele kırk yaşını geçen efendim bizler ne oluyor? Bir insan bir yere gittiği zaman bir e, tatili şusu busu olduğunda yarısı geçti mi on beş günlük diyelim gitti. Bir haftası geçti mi artık e, bitti, hazırlanalım mı gidiyoruz gibi bir düşünce oluşur. Hepsi bizim de artık bu düşüncelerimizin oluşması lazım. Yani ahirete gidiyoruz, hesap efendim yaklaştı, kabir yaklaştı, Cenab-ı Hakk'ın huzuru yaklaştı. Oralarda Allah hepimize yardım eylesin. Allah hepimize yardım eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun, ebeden razı olsun. Hep razı olacağı işleri yaptırsın bize. Yanlışlardan uzak eylesin. Çocuklarımızı çok hayırlı eylesin. Onlara da çok hayırlı arkadaşlar, hayırlı çevreler nasip eylesin. Bazen çocuklarımıza bizim sözümüz geçmiyor. Arkadaşların sözü geçiyor. Allah iyi insanlarla karşılaşmayı nasip eylesin. Mehmet Zahid Kotku Hazretleri'nin sözüyle bitiriyorum sohbetimi. Mübarek dermiş, e, öyle yazıyor kitaplarında. Dermiş ki mübarek, siz isterseniz evliya olun. Eğer arkadaşınız kötüyse kötü arkadaşınızla etkilenirsiniz ve kötü yollara doğru gidersiniz. Arkadaşın alıyor seni götürüyor. Onun için seçici olmak lazım. Allah hepimize yardım eylesin. Ya Rabbi ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Her türlü kazadan, beladan, depremden, afattan muhafaza eyle. Ölmüşlerimize, analarımıza, babalarımıza, bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Kabirler nur olsun, makamları cennet olsun ya Rabbi. Bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin de dünyaları, ahiretleri mamur olsun. Sıkıntıda kalmasınlar. Helal lokmadan ayırma ya Rabbi ve harama, krediye, efendim faize bulaştırma ya Rabbi. Bulaşanları da kurtar Allah'ım. Hastalıklarımıza, hastalarımıza şifaları ihsan eyle. Dertlere devaları ihsan eyle. Borçlarına bir an evvel borçlarını ödeyip rahatlamalar nasip eyle. Hayırlı gelinler, hayırlı damatlar nasip eyle.
Ve sonunda da inşallah imanı kamille huzura gelebilmeyi nasip eyle. Ülkemize, devletimize yardım eyle, e, İslam alemine yardım eyle. İçeride dışarıda İslam'a, Kur'an'a, efendim Ayasofya'ya, diğer ezanımıza, her şeyimize neyse karşı gelmek isteyen sinsi sinsi kenarda planlar kuran kimselere de asla fırsat verme. Oyunları kendi başlarına efendim çevir. Onları böyle birbirine düşür ya Rabbi. Müslümanlar da ganimetlerde, selametle, efendim huzur içerisinde yolumuza devam etmeyi ve inşallah bütün dünyaya İslam'ın, Kur'an'ın hakim olduğu günleri görebilmeyi nasip et ya Rabbi. Göremesek de çocuklarımız görsünler. Biz bu yollarda çalışalım inşallah. Amin, amin, amin. Subhanallah ve bihamdihi. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarına Allah rızası için El Fatiha.